Arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna karşınızdayım. Çok bekletmeden videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi bizim adam ne yapıyoruz? Ha, bu şekilde adam koşuyor. Tamam. Ya bunu geçelim. Ha, adamları dövüyoruz. Tamam. Ha, oyunun mantığını biraz da olsa anladık. Geçelim burayı. Şimdi not no şimdi değil. Peki o Among Us bile var. No thanks diyelim. Ha, dokunduğumuz zaman başlıyor, tamam. Normal. Ha, bu enerji duvarları kırmak için kullanıyoruz. Tamam. O metal duvarına fazla enerji gerektiriyor. Vur şuna. O adama bakın. Nasıl kaslandı. O bilek güreşi. Hoppa. Yendik be. Devam edelim. Oo. Gümüş. Yakışır ama işte fakir adamız ya, paramız yok. Devam edelim. Belki ileride kanalımızı büyütürsek. Şu adama bak. Git lan şuradan. Şöyle. Oo, kötü oldu. Cama vurduk. Git şuna. Ya bir git, seninle mi uğraşacağız ya? Oh, ah, hadi hadi. Ah. Bu kadar gelebildik. Neyse, devam edelim. Oo, disko topu. Baya güzel kostümler var ya. Git şuradan. Git şuradan. Dur. Şu kontroller bir ha. Tam kontrolü biraz daha iyi oldu. Hop. Şu an buradan bir koyacağız şimdi. O ya, kocaman Hulk olduk. Ağlamadım ya. Aa, yine bilek güreşine geldik. Aa, şefe karşıyız. Hadi evet. Alırız böyle ya. Hulk gibiyiz. Oha, kozmik adam. Devam edelim hop. Kontrole şimdi daha iyi alıştım. Önceden yana kaydırıyorum, şimdi basılı tutuyorum. Aa, mavi. Ha, köprüyü açıyor. Tamam, okey. Ya bir git şuradan. Bir git. Hadi hadi hadi. Kır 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 kır. Ya hadi be. Neyse, yavaş yavaş geçeceğiz oraları da. Oha, alati şey, sihirli lamba. Tamam, geçelim.
Hay. Tüm kasımız gitti ya. Oo. Büyük. Al al hadi. Ya bir git içine. Senle mi uğraşacağım? Alalım şunu anahtarı. Demin bir şeye benziyor. Hop. Oha, harekete bak. Bu ne be? Palyaço mu? Joker'e karşı. Hop, yeneriz böyle işte. Bu puzzle'ları yıkacak ilk de anasının karnından doğmadı. Hadi bakalım. Oo bak Hulk geldi. Hulk bizden zayıf be. Bu ne? Aa, chest. Açalım. Para. Şunu açalım. Bir de bunu açalım. Neyse. Bu kadar. Şansımız kötüymüş. Şimdi bir dakika bakayım. Hero. Oo, kahraman. Abi de kız olalım bakalım. Bir de kızı görelim. Hadi hop. Vur şuna bir tane. Bakalım kız ne kadar. Oha kız. Kız kaslanmıyor da boyu mu uzuyor? Dur bakalım. Şu kapıdan. Kapıdan. Ya bir git içine. Senle mi uğraşacağım? Bir dakika, kontrolü biraz kaybettim, tamam. Oyna manyak bir şey oldu. Kır lan, kır lan, kır lan. Oo, kızla bayağı ilerledik. Hoppa. Oo, ateşli. Ateşin vücut bulmuş hali. Devam edelim hop. Topla topla. O para duvarım bu. Aa, kutuları kırmak bize avantaj sağlıyor herhalde. Kıralım kutuları bakayım. Tam anlamadım kutuları kıralım mı kırmayalım mı diye. Oo, o ne? Kasaya bakın. Hop geldik ya. Oo. Hoppa, alırız böyle paraları. Vay, level 8 tamamlandık. Bakalım mini kostümler yok ama açılacak gibi. Geçelim şimdi buraya. Ne var burada? Mission, görev. Tamam, alalım paramızı. Çık buradan. Hadi devam edelim hop. Oo, al şunları hop hop. Aa. Döv şunu ya. Oha, elektrikli kapı. Ya bir git içine. Haritalar hep aynı olmuyor ya. Farklılaşıyor haritalar.
Hadi kızım büyüdü. Hadi git şuradan. Kır onları, kır onları, kır onları, kır onları. Hadi be, demire giriyorduk. Kızımız ne güzel bakın. Oo. İhtiyarı geçelim, tamam. Al bunları. Bu adamları dövünce şunu bir dolduralım, bakın ne oluyordur. Git şuradan. Kır bunları, kır bunları. Tipini tükür. Yine kapıyı. Oo. Aa, yine güreşe geldik hadi. Ama biraz zayıfladık ya. O ne be? Timsah adam. Vaa, alırız böyle. Demir bilek. No diyelim. Yine chest açıyoruz evet arkadaşlar. Şunu açalım. Şöyle ortalardan gidelim. Bir şunu açalım. İyi iyi. Yine bir geldi ya. Neyse devam edelim. Hadi yık şunu. Oo, o şok kapısı kötü bak. Al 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 şu büyünü al. Yık şunları, şunu al. Aa, kaçırdık bir tanesini. Yık şunu. Tipine tükürdüm. Git buradan. Hop hadi. Hadi hadi. Aa ya doldu evet. Evet, her yeri yıkıyor bu sayede. Hop, al şunları. Aa, kaçırdık anahtarı ya. İşte böyle tamamlarız. No diyelim. Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Videoyu bitirelim sonra. Bu son olsun, hop. Döv şunu. Hop. Aa, yeşil kapı tamam. Acaba kırmızıya bassam ne olur? Açılmaz. Kıramaz mıyız be? Aa, yine geldik. Bilek güreşi. Hadi bakalım kim geliyor. Oha. Aa, Among Us. Hop. Hadi alırız oğlum böyle. Rakip mi olur bize? Hoppa. Next diyelim. Geç bunu. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın.